Delikanlı cırt cırtını biraz da sen yap şöyle tut.
Kütahya'da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü on dört bin çocuk on dört bin fidan kampanyası kapsamında beş dekar alana dört yüz fidan dikildi. Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü ile Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün düzenlediği fidan dikimi bazı daire müdürleri ve yetiştirme yurtlarında barınan iki yüz elli çocuğun katılımıyla Kütahya Eskişehir Karayolu'nun yirmi altıncı kilometresinde Akpınar Köyü yakınındaki alanda gerçekleştirildi. Orman Bölge Müdürü Kenan Eryiğit yaptığı açıklamada yetiştirme yurtlarında barınan çocuklar adına beş dekar alana dört yüz fidan dikildiğini söyledi. Eryiğit, ormanları geçmişten gelen bir miras değil, geleceğe taşıyacakları bir miras olarak gördüklerini belirtti.
Bunlardan birisi de Aile ve Sosyal Planlamalar Politikalar Bakanlığı. Ee, Kütahya ili orman bakımından çok zengin. yüzde elli üçü ormanlarla kaplı. Bizim hedefimiz bu ormanları korumak, geliştirmek, bakımlı, verimli hale dönüştürmek.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Ruhi Çokansa, bir ağacın on yedi kişinin oksijenini sağladığını dikkati çekerek, bir ağaç bir yılda yirmi dört kilogram havayı temizlemekte. Her vatandaşın bunları iyi bilmesi gerekir dedi.
Her bir ağaç, her yetişmiş bir ağaç on yedi kişinin oksijenini sağlamaktadır. Yaklaşık yirmi dört kilogram da bir yılda şeyi temizlemektedir. Karbondioksit temizlemektedir.
Ben Kütahya Sevgi Evleri'nden geliyorum. E, amaç ağaç dikmek. E, bu etkinliği düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir amaç için hani e, herkes ağaç diksin, yurdumuz çölleşmesin. Umarım güzel olur.
Ee, biz küçükler olarak bütün büyükleri ağaç dikmeye davet Aynen. ediyoruz.
Çok heyecan verici bir organizasyon. Ee, biz sosyal hizmetler olarak burada çocuklarla birlikte çok güzel bir e, organizasyonda bulmuş, katılmış bulunuyoruz. Ağaçlarla birlikte çocukların umutları da yeşerecek diye düşünüyorum. O yüzden ağaçlarımızı dikerken dua da ettik. İnşallah e, daha güzel, yeşil bir dünya için bu tür organizasyonların devamını diliyoruz.
Biz SEÇEK olarak buraya ağaç dikmeye geldik. Herkese ağaç dikmeye teşvik ediyoruz. Gerçekten hani e, insan duygusala bağlıyor böyle durumlarda. Komik olacak belki ama hepimizin dikili bir ağacı olsun. Gelin hep beraber bir fidan dikelim.
Ağaç dikelim, Türkiye çöl olmasın. Ben bilmiyorum nasıl dikeceğim.
Torbasını çıkar.